2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 soru 3 cevap programının bu haftaki konuğu Özel Gürlife Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Halil İbrahim Gündüz oldu. Kendisiyle beyin ve sinir cerrahisi alanındaki tedavi yöntemlerini ve çalışmaları konuşacağız. Hepinize iyi seyirler. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, sağ olun.
Hocam öncelikle Operatör Doktor Halil İbrahim Gündüz kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben 1977 Hatay doğumluyum. İlk orta lise öğrenimi Hatay'da yaptım. Tıp Fakültesi Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde. Uzmanlığımı da Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde yaptım. 2007'den beri Eskişehir'deyim. 2007'de Eskişehir Devlet Hastanesi'ne başladım. 2018'de Eskişehir Devlet Hastanesi Şehir Hastanesi'ne nakil oldu. O zaman Şehir Hastanesi'ne devam ettik. Geçen yılda bir yıllığına Yunus Emre'ye geçtim. 6 aydır da bu hastanede çalışıyorum. Beyin cerrahisiyle ilgili birçok ameliyatı icra ediyoruz. Hastalarımıza şifada vesile olmaya çalışıyoruz.
Hocam beyin ve sinir cerrahisi nedir? Toplumun bu konuda bilmesi gereken şeyler neler?
Evet, şimdi tuhaf bir şey var. Beyin sinir cerrahisi bizim dahili branşımız olan beyin hastalıklarına, beyin hastalıkları değil, nöroloji deniyor. Bu yüzden hastalar çok karıştırıyor. Yani beyin cerrahisi mi, nöroloji mi? Aslında oraya nöroloji deniyorsa bize de nöroşirurji denmesi <laughs> gerekir. Dahili anlamda yani hastalığın tanısını koyan, hastalığın tedavisini, süre gelen hastalıkların tedavisini yapan bölüm nörolojidir. Beyin cerrahisi ise daha çok cerrahi işlemleri yapan bölümdür. Sinir neredeyse biz oradayız. Yani beyinden tutun parmak ucuna kadar beyin cerrahisi vücuttaki birçok sinire müdahale eder. Biz beyin tümörü, beyin anevrizmaları, beyin kanamaları, boyun fıtıkları, boyun kırıkları, omurga kırıkları, bel ameliyatları, ameliyatsız bel ağrıları çözümleri, mikroinvazif diskektomiler, lomber diskler, endoskopik diskektomiler, periferik sinir, sinir kesilerinde sinir onarımları, sinir sıkışmaları, karpal tünel, ulnar tuzak, peroneal tuzak, dizde, ayakta, elde, sinir sıkışmaları bizim işimiz. Yani dediğim gibi sinir neredeyse biz oradayız. Ama rutinde en çok yaptığımız ameliyatlar bel fıtığı ve boyun fıtığı ameliyatlarıdır. Çünkü biz toplum olarak belimize, omurgamıza çok dikkat etmeyen bir toplumuz. Öyle olunca da Avrupa'nın 4 katı bizde fıtık görülüyor. Bunun nedeni biz omurgamızı nasıl koruyacağımızı bilmiyoruz. Tabii her fıtığı ameliyat etmiyoruz. Sonuçta fıtığın ameliyat edilmesi için belirli bir noktaya gelmesi lazım. Yani bizim kırmızı çizgilerimiz var. Yani bunlar varsa ameliyat olmak zorunda. Nedir bunlar? Bir kuvvet kaybı. Yani ayağını sürüyor hasta. Ayağını oynatamıyor. Bu fıtık sinir tamamıyla ezmiştir. Bu kesin cerrahidir. Yani cerrahi dışı işlemler denenemez bunda. Diğeri idrar kaçırma. Bir hastada idrar kaçırma başladıysa bu direkt cerrahidir.
Ya da 6 haftadır ağrısı var. Bu ağrı onun hayat konforunu bozuyor. Bir sürü tedavi denendi. Medikal ya da algolojik tedaviler. Rahatlayamadı. O zaman ameliyat indikasyonu var. Yani biz her fıtığı ameliyat etmiyoruz zaten. Biz aynı zamanda bu algolojik işlemleri de yapıyoruz. Yani küçük fıtık hastayı rahatsız ediyor. Hastaya rahatlayana kadar zaman ihtiyacı var. O zaman müdahaleler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Nokta atışı yapıyoruz. Nükleoplasti yapıyoruz. Bunlara girip fıtıkları küçültüyoruz. Ya da hastanın birden fazla fıtığı var. Yaşlılığa bağlı ileri düzey kireçlenmeleri var. Ama ameliyat olamıyor yaş itibariyle. O zaman kavdal enjeksiyon dediğimiz kuyruk sokumunun hemen altında bir kavdal hiatus var. O delikten girip oraya enjeksiyonla da müdahale ediyoruz. Hastanın konforunu artırıyoruz. Ama dediğim olaylar varsa bu sefer cerrahi. Bu cerrahiyi de neye göre seçiyoruz? Yani hangi cerrahiyi yapalım? Eğer belde darlık ve kayma varsa vidalama cerrahisini yapıyoruz. Vidalama deyince biraz böyle şey oluyor insan. Yani bana vida mı takılacak? O zorunlu. Eğer kayma varsa onu birleştirmek için vidalamak zorunlu. Ama öyle bir durum yoksa artık işler çok basitleşti teknolojiyle beraber. Çünkü kullandığımız enstrümanlar arttı. Mikroskoplarımız artık multi açılı. İstediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Endoskoplarımız artık çok flexible, her yere girebiliyoruz. Bu yüzden şu anda revaçta olan iki cerrahi tam kapalı endoskopik diskektomi, bir de mikroinvazif mikrodiskektomi. Önce tam kapalı endoskopiyi anlatayım biraz. 1 santimlik delikten girip bir boruyla, endoskop yardımıyla ve skopi eşliğinde, yani röntgen eşliğinde nereye girdiğimizi görerek ve endoskopla bunu doğrulayarak siniri görüp sinirin yanındaki sinire basan fıtığı alıp çıkmaktır. Bu işlemden sonra 2 saat sonra hastayı kaldırıp yürütüyoruz. Aynı gün taburcu ediyoruz. 5 gün sonra da işine dönüyor hasta. Hatta 3 gün sonra da dönebiliyor. Diğeri mikroinvazif mikrodiskektomi. Onda 1,5 santim açıyoruz. Özel bir ekartörümüz var. Kasları sıyırmadan, anatomiyi bozmadan oraya girip oradaki küçük bir pencereden mikroskopla siniri 360 derece görüp güzelce fıtığı alıp rahatlatıyoruz. Bunda da 2 saat sonra kaldırıp yürütüyoruz. Aynı gün taburcu ediyoruz. Peki birbirinden farkı ne? Niye o bu? Ben hastalara şunu söylüyorum. Biri 1 santim, biri 1,5 santimlik kesi. Diğer fark radyasyon. Tam kapalı endoskopide biraz radyasyon veriyoruz. Çünkü skop ile teyit için en az bir 10 şut çekiyoruz. Mikroinvazif mikrodiskektomide ise Tek bir şut sadece yerimizi görmek için çekiyoruz. Bu yüzden daha az radyasyon alıyor. Mikroskobu koyuyoruz. İstediğimiz gibi büyütüp 3 boyutlu görebiliyoruz. Endoskopla 2 boyutlu görüyoruz. 2 boyutlu gördüğümüz için endoskopla sadece sinire yapışık olmaması lazım fıtığın. Çünkü onu sıyırmak için 360 derece görmek gerekebiliyor. O zaman endoskoptan vazgeçip mikroinvazive döndüğümüz hasta da oluyor. Bunu biz başta belirliyoruz. Hasta bakıyorum, eğer yapışıklık fazlaysa mikroinvaziv mikrodiskektomiyi öneriyorum.
Size en çok hangisi geliyor hocam?
Bize en çok mikroinvaziv mikrodiskektomi geliyor. Burada çünkü cerrah bir tık daha rahat mikroinvaziv mikrodiskektomide. Hasta da maddi anlamda daha rahat.
En çok fıtık ameliyatı mı geliyor?
Evet, en çok burada yaptığımız bel fıtığı ve boyun fıtığı ameliyatları. Boyun fıtığında da yüz güldürücü sonuçlarımız çok arttı. Bir gün kalkıyorsunuz, kola vuran şiddetli boyun ağrınız oluyor. Kolunuzu kaldıramıyorsunuz, parmaklarınızı hareket ettirirken sıkıntı yaşıyorsunuz. Ağrı en büyük strestir. Ben buna bütün hastalarımda söylüyorum. Hatta şöyle bir espri yapıyorum, diyorum ki en güzel ağrı nedir? Başkasının çektiği diyorum. Bu yüzden ağrıyı çeken bilir. Bu yüzden ağrıyla gelen bu hastalarda da gene bakıyoruz. Önce cerrahisiz bir şekilde iyileştirebilir miyiz? Burada kırmızı çizgiler de gene aynı. Yani boyun fıtığında ekstradan dengesizlik olur.
Peki boyun fıtığı veya bel fıtığının en çok olma nedeni ne? Biz niye boyun fıtığı veya bel fıtığı oluyor?
Kendimize dikkat etmiyoruz.
Mesela neye dikkat edeceğiz?
Hareketlerimizi nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Yani bir şey kaldıracağız. Bunu nasıl kaldıracağımızı bilmiyoruz. Yani burada önemli olan bizim belimiz, vücudumuz iki ayak üzerine yaratılmış. Yani biz iki ayak üzerine yürüyen canlılarız. Yani biz oturmayı sonradan keşfetmişiz. Ayakta ağırlık kaldırmayı sonradan keşfetmişiz. Biz bir yük bindirirken bu yükü omurgadan ziyade dizlere ve kalçaya bindirmemiz lazım. Tek taraflı yük taşımamız lazım. Biz taşıyoruz. Bunlara dikkat etmediğimiz için bizde fıtık olasılığı daha fazla. Bir de biz mesela okulda aldığımız eğitimlerde vücudumuzu nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Şu anda yeni dönemlerde bu iş güvenliği ve sağlığı yaygınlaştıkça işçiler artık nasıl itecek, nasıl kaldıracak, nasıl taşıyacak onlar öğretiliyor. Ama maalesef bunları öğrenenler uygulamıyor. Problem orada. Yani biraz eğitim şart.
Evet.
Hocam az önce de bahsettiniz, teknoloji çok gelişti. Sizin alanınızı nasıl etkiledi bu teknoloji? Bir de Gürlife Hastanesi olarak fark yaratan uygulamalarınız neler? Hastalarınıza ekstra olarak neler uyguluyorsunuz?
Evet, şimdi teknoloji olumlu yönde çok gelişiyor. Şimdi yapay zeka da başladı. Biz mesela skolyoz ameliyatlarında kaç vida koyacağız, ne kadar açıyla yapacağız, hangi kemiklere müdahale edeceğiz? Bunu filmleri yüklüyoruz programa. Program bize bir öngörü hazırlıyor. Şöyle yaparsınız bu kadar düzelir, şöyle yaparsınız bu kadar düzelir. Böyle yaptığınızda bu kadar risk alırsınız, böyle yaptığınızda bu kadar risk alırsınız. Cerrahi esnasında biz oraya dokunduğumuzda bizi uyaran sistemler var. Nöromonitör sistemi. Yani biz orada açı verirken çok fazla verilmesi gereken açıya yaklaştığımız zaman siniri eziyor muyuz? Onu bize uyarıyor. Ondan sonra mesela bir beyin tümöründe bize nöronavigasyon sistemi sunuyor. Aynı nasıl haritada bir nöronavigasyon yazıp bir yere gidiyorsak. Beyin tümörü ameliyatı biz bu MR'ı yapay zekaya veriyoruz. O bunu işliyor. Ondan sonra biz bunu ameliyatta kullanıyoruz. Mesela biz cerrahiye girerken hangi açıyla nasıl gireceğiz? Önümüzde ne var? Mesela tümörü alıyoruz, yumuşak dokuya geldik mi, beyne geldik mi, beynin özellikli bölümlerine geldik mi bizi uyarıyor. Böylece beynin içinde kaybolmuyoruz. Bu teknolojiler son 10 yılın teknolojileri ve bunları biz burada aktif kullanıyoruz. Sadece biz değil, bütün beyin cerrahları aktif kullanıyor. Bunları kullandıkça hastanın riskini azaltıyoruz. Cerrahi riskini. Bir de cerrahın konforu da artıyor. Cerrahın konforunun artması ameliyatı daha konforlu yapmasına ve daha başarılı yapmasına neden oluyor. Ekstradan mesela yeni mikroskoplar dediğim gibi 1,5 santimden biz 5 santimlik yeri açı değiştirerek çok net görebiliyoruz. Böylece sinire zarar verme olasılığımız çok çok düşük oluyor. Biz tabii Gürlife'de bu teknolojilerden yararlanıyoruz. Birçok akıllı mikroskopumuz var, onu kullanıyoruz. Ondan sonra cihazlarımız var, onları kullanıyoruz. Nöronavigasyon, nöromonitör lazım olan vakalarda kullanıyoruz. Burada bizim daha çok yaptığımız cerrahide mikroinvazif mikrodiskektomiler, boyun fıtıkları, bir de ameliyatsız fıtık ameliyatları deniyor. İşte dediğim gibi kırmızı çizgi yoksa o zaman ameliyatsız çözümlerimiz var. Ve onları burada başarıyla uyguluyoruz. Yani onda nokta atışını yapıyoruz. 10 dakika sonra kalkıyor hasta, yürüyor. Aynı gün evine gidiyor. Ertesi gün işine başlıyor. Tabii dediğim gibi uygun vakalarda. Ya ama kırmızı çizgi dediğimiz olaylar varsa, idrar kaçırıyorsa, kuvvet kaybı varsa bu hastanın ameliyat olması lazım. Bir de toplumumuzda şu var. Cerrahiden korkuyoruz. Yani benim gördüğüm o. Yani bir çıkıkçıya gitmekten korkmuyoruz. Belimizi bir çıkıkçıya teslim etmekten korkmuyoruz ama bir cerraha gitmekten korkuyoruz. Yani çok basit bir işlem yapıldığını sanılıyor. Aslında böyle çıkıkçıya gidip belini bastıran, belini çektirenlerde çok ciddi Problemlerle geldiklerini görüyoruz. Ameliyatsız kurtarabileceğimiz hastaları ameliyat etmek zorunda kalıyoruz. Ya da vida koymadan yapacağımız ameliyatları beli kaydırdığı için, kırdığı için vida koymak zorunda kalıyoruz. Burada tıbba güvenmek lazım. Atatürk'ün dediği gibi beni Türk hekimlerine emanet edin. Hastalarımız kendilerini bize emanet etsinler.
Beyin ve sinir cerrahlarına düşmemek adına vatandaşlarımıza ne tavsiye edersiniz hocam?
Şimdi Allah düşürmesin, <laughs> yokluğunu da vermesin. Şöyle, iş sağlığı ve güvenliğinde anlatılanların yapılması gerekiyor. Yani bizim Eskişehir endüstriyel bir merkez ve hastalarımızın çoğu da çalışan hastalar. Yani emek veren hastalar, beden emeği veren hastalar. Bu yüzden bazen biz de gidiyoruz iş sağlığı güvenliğinde ders anlatıyoruz. Bakıyorum birçoğu uyuyor. Yani bu senin hayatını etkileyecek bir şey. Bunlara bir kulak asalım, bir küpe yapalım bu denilenleri. Bir de belimizi koruyucu egzersizleri ihmal etmeyelim. Biz basit egzersizleri bile yapmıyoruz, yürüyüşü bile yapmıyoruz. Bunlar önemli. Vücudumuzu dinç tutmamız lazım, kilo almamamız lazım, sporumuzu ihmal etmememiz lazım. Ama bilinçli spor. Bazen hasta diyor ki hocam ben şeye gittim işte spor salonuna gittim, spor yaptım. Nasıl yaptın? İşte bir yük aldım, kaldırdım. Nasıl kaldırdın? Düzgün mü kaldırdın? Usulüne uygun mu? O yüzden diyorum ki bir profesyonel destekle, yardımla artık bu şeyler çok gelişti. Spor salonları ama orada da hocalar oluyor. Onlardan destek almak lazım. Ama en basiti yatmadan önce birkaç egzersiz hareketi yapıp kaslarımızı hem bel, boyun, sırt kaslarımızı hem karın kaslarımızı güçlendirmemiz lazım. Artık en ufak bir şeye arabayla gidiyoruz, yürüyelim. Yürümek, dediğim gibi biz iki ayak üzerine yaratıldık. Yani mekanizma bu. Biz oturarak <laughs> araba kullanıyoruz. Bu yüzden yürümek önemli. Yürümeyi ihmal etmeyelim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli takipçiler, 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 soru 3 cevap programının bu haftaki konuğu Özel Gürlife Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Uzmanı Operatör Doktor Halil İbrahim Gündüz oldu. Kendisiyle keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.